Hoşçakalın. Hindistan cevizi kesiyoruz. Gördüğünüz gibi burada Hindistan cevizimiz var. Biz birazcık parçaladık. Elimde bir parça var, onu yiyeceğim. Ben güzel değil.
Saçmalama Yiğit.
Uy.
Rabbimin nimetine. Yedikçe tadına varacaksın.
Kira hayatında sadece kazanacağı parayı biriktirip kira ödemeden aynen yaşamına bakar.
Öyle azıcık azıcık tadına nasıl varacaksın? Et de yemiyordun ama kilo kilo kıyma götürüyorsun.
<laughs>
Değerli olur. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar size bir yemek önereceğim.
Allah bereket versin.
Ekmeğin arasına kıyma, üstüne ballı hardal bir de mayonez müthiş oluyor. Ben söyleyeyim.
Nasıl kurumuş Allah, görüyor musun ya? Ay çok güzelmiş. Hala içinde su varmış ha.
Ben buna su veriyorum. 0.
Bayağı yağlıymış ama.
Özlem geldi. Ali Mete Bey'le buluşmadan önce başka bir konuğunu ağırlayacak. O da hepinize
Ekmekle fena olmuyor.
He?
Ekmekle kötü olmuyor.
Bak birkaç şey böyle yiyip damağında tat kalsın. Çok beğeneceksin. Ben çok beğeniyorum.
Mire çıktı.
Ha?
Not veriyorum da.
Değil bunu. Ha. Bunu sarıyorum.
Hindistan cevizi suyu vardı. Onu içti annem. Ben pek...
Kalan Hindistan cevizi nasıl korunur diye yaz.
Tamam. Yazarız. Hindistan cevizi suyu vardı.
Kim geldi?
Onu annem içti. Ben çünkü hiç beğenmedim neredeyse.
Teyze geldi.
Bir de zayıflatıyormuş o. Onun için faydalı bir şey. Arkadaşlar saçımı kestirdim. Bir de videolar söylemeyi unuttum. Fazla video çekmediğim için özür dilerim öncelikle.
Ya Deniz var ya benziyor zaten. Böyle Süreyya baktığım zaman ne mutlu ne şanslı ki sen böyle güzel bir aile bireylerine sahipsin. O kadar duygulandım ki hala yani onun şoku üzerimde. Hatta esprisi oldu. Ya dedi beni bile hiç arayıp da bir gün programa bağlanmadılar. Sen nasıl bir şey oldun dedi ya bana.
Onu söylemek istiyorum.
Utandın mı?
Naile Hanım Deniz'in teyzesi
Allah Survivor'dakilerin yardımcısı olsun.
var olan ve burada duran dayalı döşeli evini istediği kadar kullanması için hayatını toparlayıp
Neden?
Her gün her gün bunu yiyorlar.
parayı kazanana kadar Özlem'e verdi. Ama Özlem'in Yaşamında ailesinden birilerine buraya gelmesi bu kadar zorken ekrana yansıyan o birkaç dakikalık görüntüyle seni kendi hayaline dahil etmiş de biri var.
Bundan ceza olur ya.
Ne garip değil mi?
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.
Yani tam olmasına gerek yok.
Bay bay.